Merhaba arkadaşlar, bugün 9 Nisan Milli Eğitim Bakanlığı lise düzeyinde tekrar testleri yayınladı. Genel itibariyle birinci dönem konuları barındırıyor. Şimdi biz bunların çözümlerine başlayacağız. Şimdi 12. sınıf ileri düzey matematik sorularından başlayacağız ilk önce. İlk sorumuz üstel fonksiyon sorusu. 20 üzeri x artı 1 eşittir 2 üzeri 2x artı 4 ise 5 üzeri x artı 2 nedir? Hemen bakalım, 20, 5 ve 2 çarpanını içeriyor. O zaman 20'yi şöyle yazalım. 2 üzeri 2 çarpı 5 üzeri x artı 1 şeklinde yazarsak bu da ne oldu arkadaşlar? 2 üzeri 2x artı 2 çarpı 5 üzeri x artı 1 eşittir 2 üzeri 2x artı 4'e. Şurada 5 üzeri x artı 1'i yalnız bırakalım. 5 üzeri x artı 1 eşittir 2 üzeri 2x artı 4 bölü 2 üzeri 2, 2 üzeri 2x artı 2 şeklinde yazdık. Bunu da böldüğümüzde 2x'ler gitti. 2 üzeri 2 o da eşittir 4. Yani ne oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi 5 üzeri x artı 1 eşittir 4 oldu. Bana 5 üzeri x artı 2'yi soruyor. Yani bunu 5 ile çarpmamızı istiyor. İki tarafta 5 ile çarparsam burayı da 5 ile çarpmak zorundayım. Eşittir 20 cevabımızı buluyoruz. A şıkkı doğru cevabımız. Dördüncü soru 3 üzeri a'dan a'yı bulmamız lazım arkadaşlar. 3 üzeri a eşittir 8 ise logaritma 3 tabanında 8 eşittir a'ya. Aynı şekilde 8 üzeri b eşittir 5 ise logaritma 8 tabanında 5 eşittir a'ya arkadaşlar. B'ye. Bu dursun şimdi. Gelelim logaritma 15 tabanında 4. Dikkat ederseniz burada 3 tabanımız var. Bunu 3 tabanına benzetelim. Taban değiştirirsek logaritma 3 tabanında logaritma 3 tabanında 4 bölü logaritma 3 tabanında 15 olarak yazdık. Onu da biraz daha düzenleyelim. Logaritma 3 tabanında 2 logaritma 3 tabanında 2 bölü şunu da şöyle yazalım. Logaritma 3 tabanında 3 artı logaritma 3 tabanında 5. Şu da zaten 1'di. Son hali şu oldu. Logaritma 3 tabanında 2 bölü 1 artı logaritma 3 tabanında 5. Devam ediyoruz. Şuradan bunlara ulaşmamız lazım. Şunları taraf tarafa çarparsam 8'ler gider. Şu kaldı arkadaşlar. Logaritma 3 tabanında 5 eşittir a çarpı b'ye. Yani şunun yerine a çarpı b yazabiliriz. Bunun yerine a çarpı b.
Şuraya ulaşmamız lazım. Logaritma 3 tabanında 2'yi nasıl bulacağız? Şuraya bakarsanız arkadaşlar logaritma 3 tabanında 8'i logaritma 3 tabanında 2 üzeri 3 olarak yazabilirim. Eşittir a. Bunu da şöyle düzenleyecek olursam 3'ü başa atarım. 3 çarpı logaritma 3 tabanında 2 eşittir a'ya. Logaritma 3 tabanında 2 eşittir a bölü 3. Bunun yerine de ne yazacağız? A bölü 3 yazacağız. Bir de başında 2 vardı. 2a bölü 3. Sonuç olarak 2a bölü 3 bölü 1 artı a çarpı b. O da şu hale geldi. 2a bölü 3 çarpı 3 çarpı 1 artı a b. Onu da şıklardan buluyoruz. B şıkkı doğru cevabımız. Şöyle bir grafik vermiş. İfadelerinden hangileri doğrudur diyor. Fonksiyon reel sayılardan r artıya tanımlı. Fx eşittir 1 bölü 2 çarpı 2 üzeri eksi x. Hemen şuradan bakalım arkadaşlar. Burada f0 eşittir 1 değil 2 görüyorsunuz. F0 eşittir 2. X yerine 0 yazdığımda burası ne yaptı arkadaşlar? 1 bölü 2 yaptı. Bu gitti. F artan fonksiyon. F'in artan olmadığı çok bariz. F bu şekilde azalmış. Aşağıya doğru gelmiş. Bu da gitti. F birebir fonksiyon. Dikkat ediyorsanız bütün tam sayılara karşılık, bütün reel sayılara karşılık mutlaka bir değerimiz var. O yüzden bu doğru bir cevap. F örten bir fonksiyon. R'den R artıya. Arkadaşlar bu sıfır olamaz ama sıfıra kadar bütün pozitif sayıları örter. Bu şekilde devam eder. Bu bu tarafa doğru geliyor. Bu da bu tarafa doğru geliyor. Ama asla sıfır olamıyor. O yüzden bu da doğru. Doğru cevabımız 3 ve 4 olarak hesaplanıyor. Şu soruya bakalım. Logaritma 5 tabanında x eksi logaritma 5 tabanında x küp artı 2 eşittir 0. Klasik logaritmik denklem sorusu. Hemen buna a diyoruz. O zaman burada ne oldu arkadaşlar? Şurada a oldu. Şunu düzenleyelim önce. Logaritma 5 tabanında x'in karesi eksi şu 3'ü başa atalım. 3 çarpı logaritma 5 tabanında x artı 2 eşittir 0. Şuna a demiştik. Haliyle denklem şu hale geldi arkadaşlar. A kare eksi 3a artı 2 eşittir 0. Çarpanlarını ayıralım. A, a eksi 2 eksi 1. A eksi 2 eşittir 0. A eksi 1 eşittir 0. A eşittir 2. A eşittir 1. A dediğimiz şey neydi arkadaşlar? Logaritma 5 tabanda x eşittir 2 ise x eşittir buradan 5'in karesi, o da eşittir 25. Aynı şekilde logaritma 5 tabanda x eşittir 1'miş. Buradan x eşittir 5 üzeri 1, o da eşittir 5 cevabımızı bulduk. Bize neyi soruyor? X değerlerinin toplamı 25 artı 5 eşittir 30. Doğru cevap B şıkkı.
İki tane logaritma sorusu daha. Dikkat ediyorsanız logaritmaya bayağı bir ağırlık vermiş arkadaşlar. E üzeri ln 5 eksi 2 ln x eşittir 20 ise logaritma 1 bölü x tabanında şunu soruyor bize. Ben şöyle yapsam arkadaşlar, iki tarafı ln ile genişletsem, iki tarafı ln ile genişletsem, şu ln ile e birbirini yedi. Ne kaldı burada? Ln 5 eksi ln 2 ln x eşittir ln 20. Şunu biraz daha düzenleyelim. Ln 5 eksi x 2'yi yukarı atalım. Ln x'in karesi eşittir ln 20. Eğer arada eksi varsa bu bir bölme işlemidir arkadaşlar. Ln 5 bölü x kare eşittir ln 20. Haliyle ne olacak arkadaşlar? 5 bölü x kare 20'ye eşit olacak. Buradan x kare eşittir 5 bölü 20. X eşittir 1 bölü 2. Çünkü bunlar sadeleşince 1 bölü 4 oldu. X yerine 1 bölü 2 yazarsam burası 2 olur. Bütün x gördüğüm yere 1 bölü 2 yazalım. Logaritma 2 tabanında 4 çarpı 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4 artı 3 bölü 1 bölü 2. Bunu biraz daha düzenlersek 4'ler gider. Şurası ne oldu? Logaritma 2 tabanında şura 1 olmuştu. 1 3 daha 4 bölü 1 bölü 2. Bu da zaten 8 demektir arkadaşlar. Logaritma 2 tabanında 8. 8 de 2'nin küpüydü. Logaritma 2 tabanında 2'nin küpü. Onun da cevabı 3 olarak bulundu. Doğru cevabımız E şıkkı. Altıncı soruya gelince arkadaşlar. Altıncı soruda gördüğünüz gibi bir üçgen var. Üçgenin iki tane kenarı belli, bir kenarı belli değil. Bilinmeyen kenarda x var. X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Biz neyi biliyorduk üçgen eşitsizliğinde? Bir kenar diğer iki kenarın toplamından küçük, farkından büyüktür. O zaman farkını başa yazalım. Logaritma 8 eksi logaritma 6 küçüktür x küçüktür logaritma 8 artı logaritma 6. Bunların tabanları aynı olduğu için burası bölme işlemidir. Logaritma 8 bölü 6 küçüktür logaritma x küçüktür logaritma 8 çarpı 6. Buradan logaritma 4 bölü 3 küçüktür logaritma x'ten, o da küçüktür logaritma 48. Dikkat ediyorsak arkadaşlar, logaritma tabanlar aynıysa normal eşitsizlik gibi düşünüyoruz. Şu x 48 ile 4 bölü 3 arasındadır. 4 bölü 3 küçüktür x küçüktür 48. Bu arada kaç tane tam sayı var? Bu arada en küçük tam sayı 2, en büyük tam sayı 47. 2'den 47'ye kadar olan sayıları hatırlayalım. 47 eksi 2 artı 1. O da ne yaptı arkadaşlar? 46 olarak bulundu. Doğru cevabımız A şıkkı.